Bazılarını bir zamanlar kilolu halleriyle tanımıştık. Bazılarını da verip sonra tekrar aldıkları kilolarla. Sonra daha sağlıklı bir hayat için yola çıktılar ve bazıları operasyon geçirerek, bazıları da diyet ve sporla zayıfladılar. Kelimenin tam anlamıyla bambaşka insanlar oldular. Gelin onlarca kilodan kurtularak farklı bir görünüme kavuşan ve zayıflayan ünlüler kimmiş öğrenelim. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Keyifli seyirler.